Su başında durmuşuz, çınarla ben. Suda suretimiz çıkıyor, çınarla benim. Suyun şavkı vuruyor bize, çınarla bana. Su başında durmuşuz, çınarla ben. Bir de kedi. Suda suretimiz çıkıyor, çınarla benim. Bir de kedin. Suyun şavkı vuruyor bize, çınara bana bir de kediye. Su başında durmuşuz. Çınar, ben, kedi, bir de güneş. Suda suretimiz çıkıyor. Çınarın, benim, kedin, bir de güneşin. Suyun şavku vuruyor bize. Çınara, bana, kediye, bir de güneşe. Su başında durmuşuz. Çınar, ben. Kedi, güneş. Bir de ömrümüz suda suretimiz çıkıyor. Çınar'ın benim kedinin güneşin bir de ömrümüzün suyun şavkı vuruyor bize. Çınara bana güneşe kediye bir de ömrümüze. Su başında durmuşuz. Önce kedi gidecek. Kaybolacak suda sureti. Sonra ben gideceğim. Kaybolacak suda suretim. Sonra çınar gidecek. Kaybolacak suda sureti. Sonra su gidecek. Güneş kalacak. Sonra o da gidecek. Su başında durmuşuz. Çınar, ben, kedi, güneş, bir de ömrümüz. Su serin, çınar ulu. Ben şiir yazıyorum. Kedi uyukluyor. Güneş sıcak. Çok şükür yaşıyoruz. Suyun şavkı vuruyor bize. Çınara, bana, kediye, güneşe, bir dönmemize.